Antik Mısır Tanrıları, kapsamlı bir inceleme. Antik Mısır tanrılarına genel bakış. Antik Mısır, yalnızca büyük piramitleri ve gizemli firavunları ile değil, aynı zamanda zengin bir mitolojiye ve karmaşık bir din anlayışına sahip bir uygarlık olarak bilinir. Mısır tanrıları, toplumun inanç sisteminde merkezi bir rol oynamış ve her biri farklı doğa olaylarını, kavramları ve yaşam alanlarını temsil etmiştir. Bu bölümde Antik Mısır dininin temelleri, tanrıların rolü ve toplumsal yaşam üzerindeki etkileri ele alınacaktır. Mısırlılar, tanrılarını yaşamları boyunca sürekli olarak kutlayarak onların yeryüzündeki varlıklarını hissetmeyi amaçlamışlardır. Mısır dinine giriş. Mısır dini, çok tanrılı bir inanç sistemine dayanıyordu. Tanrıların sayısı oldukça fazlaydı ve her biri farklı bir alanı temsil ediyordu. Mısır mitolojisi, tanrıların yaratılış hikayeleri, doğa olayları ve insan ilişkileri üzerine zengin öykülerle doludur. Antik Mısır dininde tanrıların varlığı, doğal olayların ve yaşam döngülerinin anlaşılmasına yardımcı olurken, toplumsal düzeni de sağlamaktadır. Mısırlılar, tanrılarıyla sıkı bir bağ kurarak onların hayatlarının her aşamasında rehberlik etmelerini beklemişlerdir. Tanrıların yarattığı dünya, insanların yaşayabileceği bir ortamdır. Bu bölümde Mısır dini inançlarının kökenleri, ritüelleri ve tanrıların insanlarla olan ilişkileri üzerinde durulacaktır. Tanrıların hiyerarşisi ve tanrıçaların rolü. Mısır tanrıları genellikle bir hiyerarşi içinde sınıflandırılmıştır. En yüksek tanrılar arasında Ra, Enlil ve Osiris gibi figürler yer alır. Ra, güneşin tanrısı olarak kabul edilirken, Osiris ölüm ve yeniden doğuş ile ilişkilendirilir. Ayrıca tanrıçalar da önemli bir rol oynamaktadır. Isis, aşk ve anneliği simgelerken, Hathor müziğin ve sevginin tanrıçası olarak bilinir. Bu bölümde Mısır dinindeki tanrıların sosyal yapılar içindeki yerleri, tanrıçaların rolü ve insanların inançları üzerindeki etkileri incelenecektir. Tanrıların insana yakınlıkları, Mısırlıların yaşamındaki manevi yönü güçlendirmiştir. Güneş tanrısı Ra, Mısır mitolojisinde en önemli tanrılardan biri olarak kabul edilir. Güneşin doğuşu, batışı ve gece yolculuğu mitolojik öykülerle anlatılır. Ra'nın gündüzleri güneş diskinde, geceleyin ise yer altında geçirdiği düşünülüyordu. Mısırlılar, Ra'yı evrenin yaratıcısı ve adaletin koruyucusu olarak kabul ediyorlardı.
Ra'nın yaşamı ve ölüm döngüsü, tarımsal takvim üzerinde önemli bir etkiye sahipti. Özellikle Nile Nehri'nin taşması, Ra'nın döngüsüyle ilişkilendirilmiştir. Bu bölümde Ra'nın hayatı, ritüelleri ve toplumsal hayattaki etkisi üzerinde durulacaktır. Ra'ya olan inanç, Mısırlılar için günlük yaşamın merkezinde yer alıyordu. Osiris, ölüm ve yeniden doğuş tanrısı. Osiris, Mısır'ın en önemli tanrılarından biridir ve ölüm, yeniden doğuş ve tarım ile ilişkilendirilir. Osiris'in efsanesi, kıskanç kardeşi Seth tarafından öldürülmesi ve karısı Isis tarafından diriltilmesi etrafında döner. Bu hikaye, Mısır mitolojisinin en çok bilinen öykülerinden biridir ve ölüm sonrası yaşamın, yaşamın önemini vurgular. Osiris, yaşam döngüsü ve tarım ile yakından ilişkilidir. Mısırlılar onun sayesinde doğanın yeniden doğuşunu kutlamışlardır. Bu bölümde Osiris'in efsanesi, tarımsal döngüler üzerindeki etkisi ve toplumdaki yeri incelenecektir. Osiris, halkın umutlarının ve korkularının sembolü haline gelmiştir. Isis, aşk ve büyü tanrıçası. Isis, Mısır mitolojisinin en güçlü tanrıçalarından biridir. Aşk, annelik, doğurganlık ve büyü ile ilişkilendirilen Isis, aynı zamanda Osiris'in karısıdır. Isis'in özellikleri, annelik ve koruyuculuk gibi rolleri üzerinden değerlendirilir. Mısırlılar, Isis'in sevgi ve şefkat dolu bir figür olduğunu düşünerek ona büyük bir saygı gösterirler. Isis'in, öteki dünyada insanların ruhlarını koruma rolü, Mısır dininde önemli bir yer tutar. Ayrıca, Isis'e yapılan tapınmalar ve ona atfedilen mitolojik öyküler de incelenecektir. Isis, hem tanrıların hem de insanların gözünde büyük bir saygı görmektedir. Bu bölümde Isis'in büyü gücü ve toplumsal etkileri üzerinde durulacaktır. Horus, gökyüzü ve krallık tanrısı. Horus, gökyüzü tanrısı ve Mısır'ın koruyucu tanrısıdır. Genellikle bir şahin veya şahin başlı bir adam olarak tasvir edilir. Horus'un efsanesi, babası Osiris'in intikamını almak için Seth ile mücadelesini içerir. Horus, firavunların koruyucusu olarak da büyük bir öneme sahiptir. Mısır'da firavunlar, Horus'un dünya üzerindeki temsilcileri olarak kabul edilir. Horus'un simgeleri, Mısır toplumunun gücünü ve otoritesini temsil eder. Ayrıca Horus'un zaferi, Mısırlıların umutlarını ve direncini simgeler. Bu bölümde Horus'un efsanesi, rolü, rolü ve toplumsal hayattaki etkileri detaylandırılacaktır. Horus, Mısır'ın siyasi yapısında da derin izler bırakmıştır. Seth, kaos ve kötülük tanrısı. Seth, kaos, fırtına ve savaş tanrısı olarak bilinir. Genellikle kötü bir figür olarak tasvir edilir ve kardeşi Osiris'in katili olarak bilinir. Seth'in karakteri ve efsaneleri, onun kaos ve denge arasındaki çatışma ile ilişkilendirilir. Seth, hem yıkıcı hem de koruyucu bir figür olarak görülebilir. Bu ikili yapı, Mısır mitolojisinde sıkça karşımıza çıkar.
Bu bölümde Seth'in toplum üzerindeki etkisi ve Mısır mitolojisindeki rolü üzerine bir değerlendirme yapılacaktır. Seth, Mısır'ın zıtlıklar arasında nasıl bir denge sağladığını anlamamıza yardımcı olan önemli bir figürdür. Anubis, ölüm ve mumyalama tanrısı. Anubis, ölüm tanrısı ve mumyalamanın koruyucusudur. Genellikle çakal başlı bir figür olarak betimlenir. Mısırlılar, ölüm sonrası yaşamda Anubis'in rolünü önemserlerdi. Anubis'in, ölülerin ruhlarını koruma ve onları yargılama süreçlerindeki rolü, Antik Mısır'ın inanç sisteminin önemli bir parçasıdır. Bu bölümde, Anubis'in ölüm ritüellerindeki yeri ve toplumsal inançlar üzerindeki etkisi ele alınacaktır. Anubis, Mısırlıların ölümden sonraki yaşam konusundaki endişelerine yanıt veren bir figürdür. Bu, onların yaşam felsefelerini ve öteki dünya inançlarını anlamalarına yardımcı olmuştur. Mısır tanrılarının temsili ve ikonografisi. Antik Mısır tanrıları çeşitli semboller ve ikonografi ile temsil edilmiştir. Her tanrının kendine özgü simgeleri vardır. Ra'nın güneş diski, Isis'in taht sembolü ve Horus'un şahin sembolü gibi ikonografik unsurların ne anlama geldiği üzerinde durulacaktır. Bu ikonografi, Mısır sanatında ve günlük yaşamda büyük bir yer tutar. Ayrıca, tanrıların temsili ve sanat üzerindeki etkileri de ele alınacaktır. Mısır sanatında tanrıların tasvirleri, hem dini inançların hem de toplumsal değerlerin bir yansımasıdır. Bu bölümde Mısır sanatının tanrıları nasıl yücelttiği ve onların toplumda nasıl bir yer edindiği incelenecektir. Antik Mısır dininde ritüeller ve törenler. Mısır tanrılarına tapınma, çeşitli ritüel ve törenlerle gerçekleşirdi. Tapınaklar bu ritüellerin merkezidir ve her tanrıya özel törenler düzenlenirdi. Bu bölümde Mısır'daki dini ritüeller, tapınakların rolleri ve toplumsal hayattaki etkileri incelenecektir. Ayrıca tanrılara sunulan kurbanlar ve yapılan dualar üzerinde durulacaktır. Ritüeller, Mısırlılar için sadece dini bir görev değil, aynı zamanda sosyal bir etkinlikti. İnsanların tanrılarıyla olan ilişkilerini güçlendiren bu ritüeller, toplumun inançlarını pekiştirir. Mısır'daki dini yaşamın derinliği ve çeşitliliği bu bölümde detaylı bir şekilde ele alınacaktır. Antik Mısır tanrılarının mirası. Antik Mısır tanrıları, yalnızca geçmişin bir parçası değil, aynı zamanda insanlığın manevi ve kültürel mirasının önemli bir kısmını oluşturur. Mısır mitolojisi, günümüz sanatına, edebiyatına ve kültürüne ilham vermeye devam etmektedir. Bu bölümde Antik Mısır tanrılarının modern dünyadaki etkileri, bilimsel araştırmalar ve popüler kültürdeki yansımaları ele alınacaktır. Antik Mısır tanrıları, insanların ruhsal ve sosyal yaşamlarını şekillendiren unsurlar olarak öne çıkmaktadır.
Mısırlıların inanç sistemindeki bu tanrılar, onların dünyayı anlama çabalarının bir yansımasıdır ve bu miras zaman içinde kaybolmadan varlığını sürdürmüştür.